Yeditepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Canan Aykut Bingöl bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba.
Heyecanlı bir günde buluştuk.
Evet.
Gençler için artık böyle bütün emeklerinin karşılığını bulmak üzere girdikleri bir sınavdı. Şu an YDT devam ediyor ama diyebiliriz ki YKS artık sonlandı. Siz ne söylemek istersiniz?
Evet.
Çünkü bundan sonra da artık üniversite yolunda adım adım ilerleyecekler. Sonuçlar açıklanmasa da 20 Temmuz'u beklemeden aslında araştırmalarını derinleştirip üniversiteleri ziyarete başlayacaklar. Bugün için ne mesaj verirsiniz öncelikle?
Hı hı. Ben öncelikle bu zorlu iki günü geçiren tüm öğrencilerimize, tüm gençlerimize şans diliyorum ve çok önemli bir aslında aşamayı geçtiler.
Evet.
Burada aslında sınav iki günlük onların bilgisini ölçen bir değerlendirme sistemi. Ben kendi asistanlarımla da konuşurken hocam dünyanın sonu değil diyorlar.
<laughs>
Dolayısıyla ben gençlerimize özellikle morallerini bozmamalarını, eğer tereddütleri varsa yine de kendilerine bir yer bulacak şekilde bakmalarını öneriyorum.
Yani seçenek de şu anlamda çok. Eskisi gibi böyle tek disiplinden gidiyorsunuz gibi bir durum da yok. Yani çok multidisipliner bir bakış açısı var. Bölümler arası geçişler ya da yani önceden neydi geçmiş yıllarda seçtiğiniz yol kaderiniz oluyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Yani yan dalı, çift anadalı farklı farklı seçenekler var üniversitelerde, değil mi? O anlamda daha kapsayıcı da bir yeri var artık üniversitelerin.
Tabii, çünkü artık meslek tanımları da biraz değişiyor. Artık meslek tanımları da eskisi gibi belli alanlar olmaktan çok birçok programın birlikteliğinde multidisipliner meslek yaklaşımları var.
Hı hı.
Onun için bu dediğiniz yan dal, çift anadal, küçük sertifika programları, konsantrasyon programları bu farklı bilim dallarını bir araya getirmek açısından çok önemli.
Hı hı.
Gençlerimizin gerçekten buna dikkat etmelerinde büyük yarar var. Çünkü ilk girdikleri zaman belki belli alanları kendilerine hedef verebilirler.
Evet.
Ancak zaman geçtiğinde kendileri de aslında çok onlara uygun olmadıklarını da fark edebiliyorlar.
Tabii.
O zaman da bunları değiştirebilecekleri, geçebilecekleri ya da zenginleştirebilecekleri olanakların olması bir üniversitede gerçekten çok önemli.
Bir örnek verseniz ne güzel olur. Mesela işte şu alanda ilerleyen bir öğrencimiz işte mesela mühendislikte ilerliyor, sosyal bilimlerden bir alan seçiyor olabilir.
Evet.
Böyle ufkumuzu açın bizim.
Evet.
Çünkü biraz şu da var, yani bazısı da gerçekten ne yapmak istediğini bilip yeni yeni alanlar yaratıyor. İşte mesela dijitalde bir yoğunluk var, fazla alan var. Tamam, onun üstüne ben bir de şunu okuyayım gibi kendi de çeşitlemeler yapabiliyor.
Evet, evet.
Bir örnek versek mesela ne deriz?
Evet, çok yakın izlediğim bir öğrencim ki öğrencilerle de çok yakınız. Çünkü öğrencilerin aslında en çok ihtiyacı olan da Biraz onlara mentörlük etmemiz ve onları dinlememiz.
Evet.
Bir öğrencimiz elektrik elektronik mühendisliğinde bizde okurken gayet morali bozuk bir şekilde bir gün gelip işte ben okulu bırakacağım ve tekrar üniversite sınavına gireceğim dedi. Bu zaten öğrencilerin gerçekten hani belki de son noktada düşünmeleri gereken bir konu. Ben hani niçin dediğimde ben psikoloji istiyorum dedi. O zaman bir ara ver, bir bak, derslere gir, sonra psikolojiye karar verirsin dedim ve gerçekten de geçti psikolojiye. Orayı da başarıyla bitirdi.
Hmm.
Daha sonra yine morali bozuk bir şekilde bana geldi. Şimdi ne yapacağım diye. Çünkü <laughs> hem elektrik yani mühendislik nosyonunu alıp onun temel bilgilerini alıp daha sonra da psikolojiyle zenginleştirdiği için aslında çok geniş bir yelpaze vardı önünde.
Evet. Evet.
Daha sonra sosyal bilimlerde, siyaset biliminde, siyaset psikolojisi konusunda yüksek lisansa başladı. Ve umuyorum bunu doktorayla da kendisi devam edecektir. Yani gördüğünüz gibi aslında her branşın birbiriyle ortaklaşa ilerlediği ve aslında bugünün başarılı kişileri de bu yollardan geçmiş kişiler.
Teması var. Tabii. Bütün dünya meselelerine de böyle çözüm aramıyor muyuz? Yani değil mi?
Evet.
Sağlık, mühendislik el ele veriyor, bir problemi çözüyor.
Aynen.
Dolayısıyla da bunu okurken daha bu şekilde bir bakış açısı kazanmaları önemli. Şimdi gelen konuklarıma soruyorum. Siz bana diyebilirsiniz ki Görkem bu saydıklarının hepsi tabii ki önemli, sen de biliyorsun ki diyebilirsiniz. Ama ben şunu soruyorum. Bölüm mü, şehir mi, üniversite mi? Hatta bir tablomuz var, bakalım ona. Farklı farklı akademik kadrosu elbette önemli. İşte ne kadar uluslararası adımlar atıyor bu üniversite, çift anadal, yan dal imkanları hepsi önemli. Ama her şeyden önce bir önceliklendirme yapsanız, asıl neyi önerirsiniz öğrencilere?
Hı hı.
Tereddütteyse, yani istediği bölüm oluyor ama istediği üniversitede olmuyor gibi bir takım uyuşmazlıklar varsa ne sizin için öncelikli olan?
Hı hı. Aslında her öğrenci kendine göre bir yol çiziyor. Dolayısıyla belli bir şehirde okumak isteyen olabilir, belli bir üniversitede okumak isteyen olabilir ya da konuya odaklanmıştır. Onların hangi üniversitelerde iyi olduğuna bakar. İşte bu iyi olmak nedir aslında? Öncelikle akademik kadro, akademik kalite çok çok önemli. Bu akademisyenlerin, yani kalite derken akademisyenlerin birikimi, öğrenme biçimleri ve programların kendileri çok önemli. Yani alınan dersler çok önemli, krediler çok önemli. Siz aynı meslek grubunu ya da aynı mesleği 120 krediyle de alabilirsiniz, 80 krediyle de alabilirsiniz.
Doğru, evet.
Ve burada bunlar da öğrencilerin bakması gereken konular.
Seçmeli derslerin çokluğu çok önemli. Çünkü aslında öğrencilerin kendilerini alan yaratabilecekleri ya da geliştirebilecekleri konular bunlar.
Eğitim dili tabii ki önemli, bakmaları gerekiyor.
Tabii. Eğitimde tabii ki materyaller, laboratuvarlar, bunlara erişim, veri tabanları, kütüphane olanakları, yani eğitim dediğimiz şey sadece sınıfta gerçekleşen bir konu değil.
Hı hı.
Üniversitenin içinde bu eğitimi ilerletebilecekleri de bir kültür olması lazım.
Doğru, doğru. Üniversitenin kendi içinde bir iklimi de var aslında.
Evet. Evet, bu çok çok önemli.
Evet. Örgüt iklimi diyelim. Tabii.
Araştırmada tabii uluslararasılaşma deyince aslında araştırmayla siz uluslararasılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Tabii ki gelen giden Erasmus öğrencileri çok önemli. Onlar da o kültürü, iklimi genişletiyor.
Hı hı.
Ama öğrencilerin özellikle projelere, araştırmalara girmeleri lazım. Bunlar hem kendilerini geliştirmek için hem de uluslararasılaşma anlamında onların çok yolunu açacak bir nokta.
Biraz önce YKS'yi değerlendirirken hep şuna vurgu yaptılar. İşte merak eden, çok okuyan, araştıran öğrenci için başarılı olacak bu sınav. İşte merak etmesi lazım öğrencinin, yaparak öğrenmesi lazım. Hani daha üniversiteye gelene kadar biz eğitimin her kademesinde bunu aşılamaya çalışıyoruz ama eğer ki bunu çok kazanmadan geldiyse de üniversite aslında onu kapatan bir ekosistem. Yani kapıdan girdiğiniz an itibariyle ilham vermesi.
Evet.
Biraz önce çok güzel bir şey söylediniz. Dinlemesi dediniz.
Evet.
Dinlemek çok önemli. Neye ihtiyacı var ve nasıl yaklaşacağız? Orada aslında bir o sosyal ortam içerisinde bir yaşam deneyimi ve kültürü öğreniyor aslında hayata dair, değil mi?
Evet, evet.
Çok önemli üniversitelerin o anlamda misyonu.
Çok çok önemli. Şimdi merak eden, evet, araştıran, kendisini geliştiren çok başarılı öğrenciler var, öğrencilerimiz var. Ama bunu istatistik olarak değerlendirdiğimizde toplumun bu %5'i onu en fazla.
Hmm.
Asıl en önemli aslında üniversitelerin üzerinde durması gereken bu diğer buna ihtiyacı olup bunu nasıl yapacağını bilemeyen grup.
Doğru.
Dolayısıyla üniversitelerde gerçekten mentörlük çok önemli.
Hı hı.
Danışman öğretim üyelerinin öğrencilere yaklaşımı çok önemli. Onların kendilerini ifade etmelerine izin vermek lazım. Öğrencileri aslında yönetime de katmak çok önemli. Üniversitemizde de hem senatoda hem fakülte kurullarında öğrencilerle birlikte aslında bazı kararlar alıyoruz.
Tersine mentörlük oluyor hatta, değil mi? Çünkü bazı zamanlarda.
Tabii, çünkü onların ihtiyaçlarını da daha iyi anlamak lazım. Çünkü bizim merak dediğimiz şey aslında onlarda farklı yönlere gitmiş olabilir.
Doğru.
Bugün eğitime de baktığımızda artık eğitim olanakları, bilgiyi alma çok farklılaştı, çok geniş bir bilgi ortamı var. İşte burada üniversite akademisyenler hepimiz bu bilginin doğru değerlendirilmesi ve öğrencinin yeteneklerini, yani bu merakını uyandırmak, onda bazı bir kıvılcım, evet, onu ateşlemek.
Tabii. Kafasını karıştırmak belki de. Hani sadece cevaplar bulmasını sağlamak değil, kafasını karıştırmak.
Evet.
Yani düşecek kendisi o cevapların peşine çünkü.
İşte orada da tabii kişisel gelişim programlarımız var.
Hı hı.
Yani kişisel gelişim programlarında bu sizin söylediğiniz eleştirel düşünce, problem çözme, yaratıcılık ki bugün artık dünya bir seçim yaparken sanattan anlayan kişiyi de arıyor.
Yaratıcılık. Hı. Tabii. Alanı ne olursa olsun, değil mi?
Dolayısıyla evet, evet. Ve en önemli konulardan bir tanesi de öğrenciler geldikleri zaman hani yollarını bulmaya çalışırken tabii çok değişik sorunları olabiliyor. Kişisel olarak olabilir, arkadaşlarıyla, psikolojik. Burada üniversitede çok iyi onlara bu anlamda destek verecek birimlerin olması lazım. Öğrenci merkezleri bu anlamda öğrencilerin ilk kendilerini aslında ifade edebilecekleri noktalar oluyor.
Hı hı hı.
Biz akademisyenler tabii ki öğrencileri akademik yönden geliştirmeye çalışıyoruz, onları yol açıyoruz ama bir üniversitede olmazsa olmazlardan bir tanesi de öğrencilerin bu kendi yollarını bulurken karşılaştıkları sorunları da çözebilmek.
Zaten öyle yorgun geliyorlar ki şimdi o test kitaplarını bıraktılar.
Evet.
Biraz çok ihtiyaçları var yani o söylediğiniz merkezlere.
Çok.
Çünkü ben öyle arkadaşlar tanıyorum ki bugün sınav bitti ya, hızını alamayıp pazartesi kalktım test çözdüm diyor. Böyle azalta azalta cumaya kadar diyor.
Dur.
Hani her gün biraz çözdüm, annemler bakıyor sınav bitti. Ne yapayım alışmışım duramıyorum diyor. Yani hani bu kadar onları etkiliyor. O yüzden o merkezlere gelip böyle bir soluklanmak, kendilerine gelmek iyi gelecek.
Evet. Üniversitedeki tabii eğitim dışındaki olanaklar dediğimiz kulüpler, spor aktiviteleri, onların yapacakları bilimsel toplantılar, sosyal sorumluluk projeleri ki bunların içinde yer alan öğrencilerimizin ne kadar kendilerini geliştirdiklerini görebiliyoruz. Bunlar da aslında yine bir üniversitede olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Hı hı hı.
Eğitim dışındaki aktiviteler.
Aktiviteler. Yani aslında üniversitenin asli rollerine bakınca eğitim, öğretim, araştırma, işte topluma hizmet böyle giderken artık şeye de bakıyoruz biz, hani diğer paydaşlarla ne şekilde temastalar? Yani STK'larla ne yapıyorlar?
Evet.
Öğrenci bunun neresinde? Sanayiyle ne yapıyor? Öğrenci bunun neresinde?
Çok doğru.
Bunu da artık soruyor zaten, gençler de bekliyor, değil mi?
Evet. Evet, evet. Bekliyorlar ve çok aslında artık üniversitelerin toplumdaki rolünü değiştiren bir nokta oldu o. Eskiden daha kapalıyken şimdi artık sektörle Sanayi ile birlikteyiz. Hem sektörden kişilerin öğrencilerle bir araya gelmesini ve kariyer geliştirmesi için belli aktiviteler yapıyoruz ve onları içimizde görmek istiyoruz. Hem de onlarla projeler yapıp ister sektör ister STK, öğrencileri de mutlaka bunun içine koyuyoruz ki aslında yaşamın en küçük örneğini orada yaşıyorlar.
Hı hı.
Bu öğrenciler için gerçekten çok geliştirici. Bizim de aslında bir yerde topluma karşı olan üniversitelerin sorumluluğunu da yerine getirmiş oluyoruz öğrencilerle birlikte.
Evet ve arttı da yani sayıca. Önceden toplumsal duyarlılık projelerinde yer alan öğrencilerin 50 bin üniversite öğrencisi üzerinde yapılan bir araştırmada görmüştüm. Daha azdı, %5 oranındaydı bu gönüllülük projelerine katılım. Şimdi son yıllarda çok artmaya başladı.
Evet.
Mesela depremde de gördük, yani inanılmaz bir dayanışma oluyor. Kendi aralarında hızlıca örgütleniyorlar.
Evet.
Çünkü bu bilince artık erişmeye başladılar. Bu çok son derece sevindirici yani, değil mi?
Evet, evet. Gerçekten biz de çok güzel örnekler yaşadık deprem döneminde ve öğrencilerin kendileri bunları organize ettiler. Biz sadece onlara destek olduk. Çünkü bunu yapabilir noktada olan çok güzel gençlerimiz var.
Evet.
Bunları da daha arttırmak, dediğim gibi hem sosyal anlamda topluma karşı olan görevimizi yerine getirmiş oluyoruz, hem onları hayata hazırlamış oluyoruz.
Hazırlamış oluyoruz. Canan Hocam, tekrar programın başında sorduğum konuya geleyim. Son dakikadayız. Üniversite adaylarına nasıl seslenirsiniz? Bugün artık rahat bir nefes aldılar. Aileleri heyecanla bekliyor. Sonucu bekleyecekler. Şu dakika itibariyle ne önerirsiniz onlara? Yani nasıl araştırmalarını derinleştirsinler?
Evet. Öncelikle gitmek istedikleri şehir olabilir, üniversite olabilir. Gidip görüp incelemelerinde büyük yarar var. Çünkü kendilerini orada nasıl hissedecekleri çok önemli. Aynı zamanda web sitelerinden akademik kadrolarını, programlarını iyice incelemelerini ve o üniversitenin tüm olanakları, uluslararası ilişkiler olsun, ilişkide oldukları üniversiteler, gelen giden öğrenci sayıları, çünkü bu da bir çeşitliliği gösteriyor.
Hı hı.
Yani çok iyi web sayfalarından üniversiteleri incelemelerini sakin bir şekilde, artık sınav bitti, bunları bakıp not alarak, karşılaştırma yaparak kendileri için en iyisi neyse onları seçmelerini ben öneriyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Yeditepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Canan Aykut Bingöl bizimle birlikteydi. Bugün de programın sonuna geldik. Artık dediğim gibi yani rahat bir nefes alacağız. Bugün güzel bir uyku uyuyacağız. Çünkü bugün YKS için ne yaptın sorusunu artık yarın sormamaya başlayacağız arkadaşlar. Ne yapsalar suçluluk hissediyorlardı son zamanlarda. Artık o hobileriniz, ben kimdim, nelerden hoşlanıyordum, o soruları tekrar kendinize sormaya başlayabilirsiniz. İyi tatiller diliyoruz. Haftaya cumartesi 15.15'te buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.